Yani şimdi Morutan'a var tabii, evet.
Morutan'ın daha çok piyasası var. Piyasası diyordu. <laughs> Piyasası Cicaldau nazaran
Şimdi şöyle hocam, ben biraz bu sözleşme sürelerine takıldım. Yani şöyle takıldım. Bu tarz transferler yapıyorsanız tabii ki çok kısa yapmazsınız sözleşmeyi ama 5 yıl 4, mesela Galatasaray Feghouli'den çıkarken çok zorlandı. Beşiktaş Lens'ten çıkarken çok zorlandı.
Ama bunlar yaş olarak genç Ömer. Yani mesela Feghouli, Belhanda onlar yaş olarak hani olgun oyunculardı.
olmuş oyunculardı.
Mesela onlarla artı sözleşme yaparsın. Yani 1 artı 2, 2 artı
Evet. Cicaldau şu an
Cicaldau 26-27 yaşında.
25 yaşında şu anda.
Ya işte o civar.
25 yaş yani yaparsın yani 25 yaşındaki oyuncuya.
Yok, şundan dolayı söyledim. Hani yine uzun olsun ama mesela 3 yıllık olsun. Neden? Çünkü performans vermediğinde oyuncu bu sefer her yıl nereye kiralarız gibi bir derdiniz oluyor yani.
Şimdi bilemezsin ki mesela bu oyuncu bu kadronun içinde olmuş olsaydı farklı bir performans gösterebilirdi. Oyuncuların kapasitesine bak, elindeki oyunculara bak.
Peki sizce hocam seneye Cicaldau'a dönerse, tabii ki şu anda hani Galatasaray nasıl bitirecek, ne olacak bilmiyoruz ama bir varsayım üzerinden konuşuyoruz. Galatasaray Cicaldau'ya yani bundan sonra hala oynatabileceğim oyuncu kategorisine mi sizce bakıyor? Yoksa böyle takımlara kiralık olarak göndermeye devam mı edecek?
Şayet bu anlayışla giderlerse gene olgun bitmiş oyuncular alacaklar. 30'un üzerindeki oyuncular alacaklar. O yani başka türlü düşünmüyorlar da zaten. Hep hani piyasada son zamanlara gelmiş oyuncu transferlerinden ve maalesef üzülerek de söylüyoruz bunu. Bizim ülkemizde büyük takımlar ancak bu transferleri bu şekilde transfer yaparsa şampiyonluğu kovalıyor. Öbür türlü şansı olmuyor. İşte geçen sezon örnek Galatasaray. Onlarla gideriz dediler. Kovalayabileceğimiz yere kadar gideriz dediler. Maalesef bulundukları sonuç belli geldikleri yer. Ancak biz bu tarzdaki oyuncularla yani yeni sezonda da Cicaldau geri döndüğünü düşünelim. Orada gene farklı bir isimler gelecek. Daha üst seviyedeki isimler gelecek. İşte 30'luk alacaksın, 33'lük alacaksın. Mertens'in göstereceği performans artı biri var. Oliveira'nın var, Torreira var, Michu'yu almışsın. Yani burada gelen bir oyuncu da bunların üzerinde bir oyuncu bulup getirmen gerekecek. Yani zor. Bir de yabancı kontenjanı seneye düşecek mi, kalacak mı, serbest mi kalacak? Hepsi bizde muamma. Önümüzü göremiyoruz yani <laughs> ilerisini.
Biz yok. Yok. Haldun abi, Rejiden Emre diyor ki şimdi Mertens de diyor bir aslında scout transferi diyebilir. Şöyle diyor yani. <laughs> Hani tabii ki bilinen bir oyuncu ama hani alıp Galatasaray para kazanabilirdi. Çünkü Gamba Osaka'dan teklif geldi Mertens'e. Yani mesela Galatasaray Mertens'i satmış olsaydı şu anda, ki satabilirdi. Galatasaray para kazanmış olacaktı Mertens'ten yarım dönem sonunda.
Şimdi yani scout transferi
İşte aslında böyle de bir şey diyor aynı zamanda.
para kazanmak adına yapılan bir transfer değil de sana katkı vermesi için sonrasında para kazanmayı düşünürsün.
Tabii tabii.
Önce bir kere sana katkı versin.
Yani Mertens'i hani birisi çıksa dese ki scout olarak Mertens'i bulduk derse gülerler yani. Yani öyle söyleyeyim.
Şöyle fırsat olarak bulduk denilebilir yani o anlamda yani.
Fırsat olarak. Ben de onu anlatıyorum zaten.
Tabii tabii.
Fırsat olarak bulursun.
Yani sözleşmesi bitmişti, fırsat olarak aldık.
Ya Mata mesela. Ya Mata ya şimdi ya gittik Mata'yı bulduk. Ya gülerler adama yani Mata'yı bulduk. Yani şey gibi yani o
Muhtemelen biraz ilginç durur yani.
İlginç ötesi olur bu.
onun için yani onlar yani artık kendilerini kanıtlamış, dünya futbol piyasasına adlarını yazdırmış isimler.
<laughs>
Onlardan olmaz. Ya hatta bak ne diyorum ben. Şu anda Arda Güler bile scout değil artık.
Değil, değil, değil.
Emirhan için belki söyleyebilirdik ama
Arda nerede scout olurdu? Gençler Birliği'ndeyken mesela.
orada işte o çalışma scout çalışması.
Evet, doğru.
İşte o bak çok doğru bir şey söyledin. O scout çalışması işte. Oradan yakalayıp alıyorsun, getiriyorsun. O scout çalışması.
Doğru.
Elif Elmas scout çalışması.
Doğru.
Bak onlar scout çalışması. Ne yaptın?
Tabii onu da Makedonya'dan getirdin.
Aldın, getirdin, oynattın. Ondan sonra yani bu öyle yani yoksa böyle hani şimdi mesela takımlarımızın gündeminde Musa Dembele var. Galatasaray'a da gündeme geldi. Fenerbahçe'ye de gündeme geliyor Musa Dembele. Ya Musa Dembele için scout çalışması diyemezsin ki.
Yok. Yok.
Yani zaten oyuncunun belli yani oyuncunun kim olduğu her şeyi belli.
Para scout'u. <laughs> Paran varsa alırsın onu Dembele'yi.
Yani nispeten mesela ben Mustafa Muhammed'i bir scout çalışması diye düşünüyordum mesela ama Galatasaray ondan yararlanamadı mesela. Bence yani o yani yararlanamadı derken daha iyi kazanabilirdi. Ya şu anda şöyle söyleyeyim. Haris Seferovic'in yerinde Mustafa Muhammed olsa daha doğru olmaz mıydı?
Onu kullanamadılar ya. O da
Yani
Bence doğru olurdu.
enteresan bir santrafordu.
bence olmalıydı diye düşünüyorum.
Doğru olur. Bence olmalıydı. Yani ben onu Mısır milli takımında, Afrika Kupası'nda falan izlediğim süreçte,
Şöyle ama değerlendiriyorum. Mesela Icardi planlaması olmasaydı Seferovic transferine benim bir itirazım yoktu. Ama şimdi Icardi varken Seferovic biraz kadroda lüks durdu ve Seferovic'in de bu bence hayır sonra geldi işte.
Icardi sonra geldi ama.
Hayır, ne olursa olsun Icardi'yi almayacaksanız yani sizin birinci santraforunuz Seferovic olacaksa bence bir takımın birinci santraforunun Seferovic olmasına bir sorun yok yani.
şimdi takımlarda Ömer sözünü bitir ben söyleyeyim.
Şöyle bitireyim Haldun abi. Mustafa Muhammed sanki daha iyi bir ikamesi gibi Icardi'nin. Yani şöyle daha iyi rotasyona sokabileceğiniz bir oyuncu. Çünkü Seferovic'i rotasyona sokamadığınızda oyuncu da ya ben diyor milli oyuncuyum, ben de İsviçre milli takımında oynuyorum ve hani daha nasıl söyleyeyim moral motivasyon olarak bozulmaya yakın bir noktaya geliyor.
Şimdi ben planlama açısından bakıyorum. Bak planlamada büyük bir sıkıntı var. Icardi senin oyuncun mu?
Evet. Şey yani resmi kalıcı olarak değil.
Kalıcı olarak. Sezon sonunda Icardi gidecek.
Değil, doğru.
Gidecek yani 17,5 milyon eurodan 1 lira aşağıya olmaz diyor. Bizim ülkemizde 17,5 milyon euro bonservise verilecek bir para yok. Müthiş bir transfer. 750 bin euroya böyle bir transfer yapamazsın. Ama 17,5 milyon euro veremezsin. Gidecek. Gomis'le devam edecek misin? Yaş itibariyle bitti.
Etmeyecek. Evet.
Haris Seferovic kiralık.
Senin elinde bir Mustafa Muhammed olsaydı, cepte Mustafa Muhammed olsaydı yanlış mıydı? Yani Haris'in yerine, Seferovic'in yerine o dursaydı daha doğru olmaz mıydı?
Ya bu arada ona herkes şaşırdı yani zaten.
Yani kulüpler planlama yaparken tamam Icardi'yi alırsın, seni şampiyon yapar.
O transfere çok şaşırıldı.
Ama ondan sonra gider. Gittiği zaman sen yeni bir Icardi bulmak zorundasın. Onu anlatmaya çalışıyorum.
Beşiktaş hep zorlandı işte o şekilde. İşte Gomez, Aboubakar tamam iyi transferler ama her sezon bitiyor <laughs> birini bulmak gerekiyor yani tabii.
Tabii. Hadi bir daha arıyorsun.
Bulursun ya, şeye getirirsin, Cavani'yi getirirsin.
Cavani de sakatmış galiba şu an.
O işte Uruguay milli takımda oynuyor.
Oynadı şeyde girdi.
Yok yok yani
Git.
Ha, o dönemde bir sakatlığı olduğunu
ufak bir sakatlığı var.
O oldu gene şimdi kadroda yani.
risk.
Onu getirirsin, ne olacak? Alışıkız biz 35'liklere, 34'lüklere.
Yani işte ben
Ancak o tarzdakilerini getirirsin.
Bence performans verir bu arada.
planlama açısından yanlış olduğunu düşünüyorum. Yani onu anlatmaya çalışıyorum. Yani Icardi tamam, kim itiraz eder? Etmedi. Tamam. Oynuyor da başladı verimli olmaya. Ama sezon sonunda yok. Ama Mustafa Muhammed senin oyuncun.
Onu geçen sezon iyi kullanamadılar Mustafa Muhammed. En büyük sıkıntı oldu.
Kullanamadılar hocam. Kullanamayıp bir de gönderdiler.
Yani bir de şu çocuk da küstü galiba. Bir şeyler oldu arada.
Yani geçen sezon ben takım çok parlak bir noktada değildi.
Onu bilemeyiz tabii içeride. Ama takım parlak ama içerideki o potansiyelini gösteriyor da oynadığı maçlarda.
Haliyle çoğu oyuncu da istenilen noktada gözükmedi yani.
Bir potansiyeli var. Oyuncunun bir potansiyeli var ama onu nereye kadar kullanırsın? İşte biliyor musun? Böyle takımın içinde göreceksin. Hayır, görmüyor musun? Mertens senin ağzına atıyor topu. Adam giderken böyle koşarken buradakini görüyor.
Şimdi böyle bir takımda Mustafa Muhammed mesela Icardi'nin Kerem'e yaptığı asisti görüyorsun.
Böyle. Yani işte onları o tarzdaki oyuncular.
Şimdi o asistleri yapsa daha farklı. Zaten
Öbür tarafta Oliveira var. Arkadan geliyor.
gittiği yerde zaten çok verimli oynuyor.
Hepsi.
Nantes'ta çok verimli oynuyor.
Ama tabii biz bu oyuncuları bizim ülkemizdeki futbol kurgusundan yola çıkıyoruz. Burada başarılı görülüyor. Çünkü Mertens bittiği zaman bonservis elinde miydi? Bonservis. Kim istedi Mertens'i?
Juventus.
Juventus istedi, gitmedi.
Gitmedi ama buradaki paradan aşağıydı herhalde.
Çin'e de gitmeyeceğim dedi.
Şey diye gitmedi hocam.
Çin'e zaten gitmezler.
Napoli'de çok seviliyordu.
Evet.
Kim?
Juventus'a gitmek istemedi. Mertens.
Yani ben bir Napoli efsanesiyim dedi.
Uzatmadı yani.
Evet.
Yani evet.
Uzatmadı şeyde. Juventus'a gitsen buradaki şeyi bulamayacaksın. Burada çünkü garantisin sen. Galatasaray'da garanti topçusun. Ve şeyin alacağın fiyat da Juventus'tan fazla. Ve devamlı oynayacaksın, oyunun içindesin. Ne oldu? Bak takımın lideri.
Mertens. Evet tabii.
Mertens bir toparlanmaya başladı mı? Zaten buralarda hep anlatmaya çalışmıştık. İlk etaplarda biraz sıkıntılar yaşayacak. Bu Okan Hoca'nın da başını ağrıtacak bu takım. Ama toparlandıktan sonra, performansı form bulduktan sonra, ama 10 haftada değil yani 8 haftada 5 haftada değil 10 haftayı bulur veyahut da geçer diye konuşmaya çalışmıştık.
Bu arada tabii scout konusunu bugün o kadar çok konuştuk ki en nihayetinde şey diyebilir miyiz? Takıma uyacak oyuncuyu bulmak. Yani takımın fayda alacağı oyuncuyu bulmak.
Bu takımdan ziyade şey ya Haldun, bu Mertens hangi takıma giderse gitsin oynar.
Şimdi scout
Böyle bir serbest oyuncu.
Yok, genel şeyi söylüyorsun herhalde, daha farklı yapıda.
Genelde zaten o tarzdadır. Tabii takım oyuncusunu bulacaksın. Onu hep anlattık.
Tabii tabii. Yok yani yaştan bağımsız olarak hani ne olursa olsun öncelikle bir takıma uyum sağlayabilecek isimleri bulmak herhalde. En temelinde böyle söyleyebiliriz yani.
Ya bak şöyle söyleyeyim Ömer, yani yöneticilik yapan da bir kişiyim. Şöyle söyleyeyim, 10 tane transfer yaparsın, 6 tanesi yerine oturmuşsa bu bir başarıdır.
Başarılı.
Onu söyleyeyim.
Kesinlikle katılıyorum.
4 tane hatan çıkar. 7 tane yapmışsan mükemmeldir. Eğer öyle 8, 9 bir Galatasaray bir dönem yaptı, oturtmuşsan sen transferde sihirbazsın demektir. Nitekim o insanlara da sihirbaz falan denmeye başlanmıştı.
Doğru.